12-18 Mayıs Hemşireler Haftası ama onun daha öncesinde 12 Mayıs'ı da konuşmak lazım. 12 Mayıs Dünya Hemşireler Günü. Tüm dünyada 60 yıldır Hemşireler Günü olarak kutlanıyor. 12 Mayıs Florence Nightingale'in doğum günü olduğu dolayısıyla onun doğduğu gün ve devamında da o hafta Hemşireler Haftası olarak tüm dünyada kutlanıyor. Ve bu haftada biz hemşireler hem meslektaşlarımıza hem politika yapıcılara hem uygulayıcılara tabii ki mesajlar vermeye çalışıyoruz. Verdiğimiz mesajlar da özellikle işte talepte bulunduğumuz konular her neyse bunları konuşuyoruz. Ama burada şunu mutlaka vurgulamak lazım. Tıpta Hipokrat neyse hemşireler için de Florence Nightingale o. Florence Nightingale bizim için, hemşireler için bilimin ışığını yakan kişidir aslında. Çevreyi düzenleyerek bakımı nasıl planlayabilecek olduğunu ve hastaları nasıl iyileştirebilecek olduğunu göstermiştir. Bunu bilimsel olarak da yapmıştır. Dolayısıyla onun yakmış olduğu bilim ateşi ondan sonra bizimle beraber devam ediyor. Biz de bizden sonrakilere devam edeceğiz. Yani hemşirelik haftasında temel olarak biraz daha görünür olduğumuz hafta aslında. Yoksa her zaman varız diyebiliriz. Bu temaları Uluslararası Hemşireler Birliği belirliyor. Her yıl bir yeni tema var. Geçen yıl mesela bakımın ekonomik gücüydü. Yani hemşirelere vurgu yapıyor ve bakımın ekonomik gücü olmayı hemşireler nasıl başarabilir diye buna vurgu yapıyordu. Bu yılki tema hemşirelere önem vermek ekonomileri güçlendirir diyor. Bunu da belki işte topluma yaymak, gene karar vericilere yaymak. Biz özellikle bu haftada bunu dillendireceğiz. Verecek olduğumuz mesaj da şu. Eğer hemşirelere yatırım yaparsak, çünkü eğer önem veriyorsanız bir şeye yatırım yaparsınız. Onunla ilgili bir yatırımınız, eğitimine yatırımınız olabilir ya da diğer alanlarda yatırımınız olabilir. Ve onların iyilik ve refahını sağlayabiliriz. Hemşirelerin iyilik ve refahını eğer sağlarsak, örneğin hastalanmalarını önleyebiliriz. Hastalanmasını önlediğinizde iş kaybını önleyebilirsiniz, değil mi? Bu değerli. Bir taraftan tıbbi hata yapabilirler örneğin hemşireler. Eğer tıbbi hatalar yapılmadığında bu da bir ekonomik kazançtır. Çünkü dünyada hemşireler, 28 milyon hemşire çalışıyor dünyada.
Türkiye'ye baktığınızda 250 bin civarında hemşire çalışıyor. İşsiz olan 100 bin hemşire var. Yani koca bir sağlık ordusu, koca sağlık ordusu içerisinde de en büyük grubu oluşturan hemşireler. Niye bu kadar kalabalıklar? Çünkü bakım onların elinde. Hemşireliğin her anlamda refah, yani fiziksel iyi olma halleri, psikolojik iyi olma halleri sağlandığında nitelikli ve kaliteli hizmet sunacaklardır. Nitelikli, kaliteli hizmet tabii ki hastayı memnun edecektir, bu kurumları memnun edecektir. Dolayısıyla bunun dönüşümü ekonomiye yansıyacaktır. Hem hasta çıktıları açısından, hemşirenin kendi sağlığı açısından ekonomiye yansıyacaktır. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Hemşirelerin iyilik halinin sağlanması belli şartlara bağlı. Örneğin Türkiye'de şu anda bunlar 2023 yılı istatistikleri, ulusal istatistiklerdir. 100 bin kişiye düşen hemşire sayısı 361'dir. Ama diğer uluslararası istatistiklerle karşılaştırdığınızda mesela OECD ülkelerinde bu oran 1000'dir. 100 bin kişiye 1000 hemşire düşmekte. Avrupa ülkelerine baktığınızda 100 bin kişiye yaklaşık 900 hemşire düşmekte. Fakat bize baktığınızda en son sıradayız. En son sıradayız. Yani bunun iyileştirilmesi gerekiyor. Çok sayıdaki kişiye az sayıdaki hemşire bakamaz. Bakmamalıdır. Bunun bir standardı vardır. O standartlara uygun olarak işe alımlar olması gerekiyor. Ya da var olan, şu anda mezun olan hemşirelerin işlendirilmesi gerekiyor, istihdam edilmesi gerekiyor. Bunun dışında hemşire olmayan kişiler hemşirelik pozisyonlarında çalıştırılıyor. Bunun da değişmesi gerekiyor. 24 saat kesintisiz sağlık. Bu kesintisiz şey içerisinde, hizmet içerisinde hemşireler de 24 saat kesintisiz olarak kalıyorlar. Bu çok yıpratıcı, çok tüketici. Dolayısıyla sayıyı artırmak ve çalışma şartlarını düzenleyerek hemşirelerin daha sağlıklı bir yaşam sürmeleri, yani iş yaşam dengesini sağlayabilmeleri bu şekilde daha mümkün olabilir. Bunun dışında hemşireler örneğin kendi uzmanlık alanlarında yüksek lisans yapıyorlar. Yüksek lisans yaptıktan sonra bilim uzmanı unvanları var. Fakat bakanlık onlara uzman kadrolarını vermedikçe o uzman kadrolarına geçemiyorlar. Yani kliniklerde uzman olarak çalışamıyorlar. Bu da onlar için yine bir eksiklik.
Bunların şey yapılması lazım, yani düzeltilmesi gerekiyor. Mesela hemşirelik kanunu var. 2007'de revize edildi. 1954 yılında çıkmış olan aslında kanun revize edildi. Günün şartlarına uygun hale getirilmeye çalışıldı ve 2010 yılında da hemşirelik yönetmeliği çıktı. 2011'de de ekleri yayınlandı. Yani hangi alanda hemşirenin görevi nedir ve ne yapar diye. Fakat yeni çıkartılmış olan bir takım yasal düzenlemeler hemşirelik kanunu ve yönetmelikleri kadük hale getiriyor. Yani işlemez hale getiriyor. Böyle olduğu durumda o zaman hemşirelerin yasal olarak hem görev tanımlarına uygun ne yapıp ne yapmayacağı ile ilgili olarak bir takım karışıklıklara yol açıyor. Yani bunun da düzeltilmesi gerekiyor. Bir taraftan enflasyon oranında maaşlarının ayarlanması gerekiyor. Yani hem çalışanların, emekli olanların da emekli maaşlarının da tabii ki bu enflasyonda onları yıpratmayacak derecede, onurlu yaşayabilecek şekilde ayarlanmış olması gerekiyor. Yani bu kadar yıl çalıştıktan sonra almış olduğu emekli maaşıyla yaşayabilir durumda olması gerekiyor hemşirelerin. Temel olarak bunları söyleyebilirim. Yani bu sorunların belki düzeltilebilmesi için. Fakat son nokta belki gene temaya atıfta bulunarak hemşirelerin sağlığının korunmasının çok kıymetli olduğunu, bu hem sağlık iş gücü olarak onları korursak bunun ekonomiye yansıyacağı, bir taraftan da hemşirenin sağlığı iyileşince etrafını da iyileştirerek bu haliyle ekonomiye yansıyacak olan tarafı düşünürsek önemli bir grup, büyük bir grup, kritik bir grup. Pandemi önemli bir sınavdı, bize zaten göstermişti hemşireler olmazsa olmazlar diye. Hastanede sağlık hizmetlerinin hemşireler bel kemiği. O yüzden onlara saygı duyalım, onları koruyalım, onlara yatırım yapalım ve durumlarını iyileştirelim.